Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İHA'ların ardından İKA'lar geliyor. İnsansız hava araçlarını, İHA, yaklaşık yirmiden fazla ülkeye ihraç eden Türk savunma sanayisi, farklı sınıflarda insansız kara araçları geliştirmek için çok yönlü çalışmalar yürütüyor. Zırhlı kara aracı üreticilerinden F N S S de bu kapsamda Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı, S S B, ile ağır sınıf insansız kara aracı seri üretim niyet beyanı imzaladı. F N S S Genel Müdürü Nail Kurt, A'ya yaptığı açıklamada, insansız kara araçlarına yönelik yürüttükleri çalışmalara ilişkin bilgi verdi. İnsansız kara araçları geliştirme konusunda çeşitli planları olduğunu dile getiren Kurt, öncelikli olarak S S B ile yürütülen projeye odaklandıklarını söyledi. Sözleşme kapsamında beş araç için görev ve alt sistem tanımı yapıldığını ifade eden Kurt, bu çerçevede tekliflerini nihai hale getirip başkanlığa sunacaklarını bildirdi. Daha önce geliştirdikleri insansız kara aracı üzerinde otonom özellikler bulunmadığını anlatan Kurt, şu ifadeleri kullandı: süre göz önüne alındığına olması zaten mümkün değildi. S S B ile Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın istekleri doğrultusunda belli seviyede otonom özellik var, silah entegrasyonu söz konusu. Farklı konfigürasyonları içeren çok ciddi bir çalışma yapıldı. Bu sözleşmede bunların kavramsal ispatı olacak. Sahada kullanıldıkça değişiklikler gelecektir. Proje süresi ve ekonomisi açısından mevcut araçlar üzerine bunu uygulayacağız. İleride daha düşük silüetli, daha atik, gerektiğinde koruma istenmeyecek yeni araç tasarımları planlarımız da var. Bunlar da zaman içinde oluşacaktır. Kurt, bu süreçte kullanıcıyla etkileşim ve geri beslemenin çok çok önemli olduğunu vurgulayarak, yaptık, bunu kullanın yaklaşımı yerine, beraberce ortaya çıkardıkları ürünleri sahaya sunmak istediklerini belirtti. İnsansız kara araçları konusunda henüz yolun başında bulunulduğuna değinen Kurt, insansız kara araçları ve bunların otonom özelliklerinde Türkiye ve dünya henüz çok başlangıçta. Türkiye olarak yine dünyanın önünde gidebileceğimiz, başkalarının örnek alabileceği çalışmaların içinde olduğumuzu müjdeleyebilirim. S S B ile isteklerini ve nasıl kullanabileceklerini tüm açıklığıyla ortaya koyan kullanıcılarımıza teşekkür ederim, dedi. Kurt, teslimat için iki bin yirmi üç ü öngördüklerine işaret ederek, görüşmelerin devam ettiğini, bazı basit modellerin, bir iki aracın önceden verilebileceğini, komplike araçların teslimatının ise daha sonra yapılabileceğini kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.